5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 25 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 25. Güneş'e gidecek olan uzay aracını tasarlayan Türkiye Uzay Ajansı mühendislerinden biri olduğunuzu hayal ediniz. Tasarımını yaptığınız uzay aracıyla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Aracınızın tasarımında hangi malzemeleri kullanırdınız? Cevap: hafif ve dayanıklı malzemeleri kullanmaya özen gösterirdim. 2. Neden bu malzemeleri seçerdiniz? Cevap: çünkü uzaya giderken yanımızda ağırlık götüremeyiz. Fırlatma anında ağırlık ve uzayda iken yanımızdaki fazla ağırlık hem hareket alanımızı kısıtlar hem de daha fazla enerji ve yakıt sorunu oluşturur. Bu bakımdan hafif malzemeleri kullanırdım. 3. Yakıt olarak ne kullanırdınız? Cevap: güneş enerjisinden faydalanmaya çalışırdım. Çünkü uzayda da olsak güneş ışınları gelecektir. Bu da yenilenebilir enerji anlamına gelmektedir. Bundan dolayı güneş enerjisini kullanırdım. 4. Aracınıza hangi ismi verirdiniz? Cevap: Türkay 1. 5. Tasarladığınız uzay aracının resmini çiziniz. Cevap: burada daha önce yapılmış araç resimlerine bakarak bir uzay aracı çizmeniz gerekmektedir. 5. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 25 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.